XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda Brawl Stars yeni gelen Brawl Stars şampiyonluk mücadelesini yapacağız. Bir sürü ödüller veriyor bize. Bakın bir seferde bir sürü on tane yıldız jetonu veriyor. İki seferde de veriyor. Üç seferde yüz yıldız puan veriyor. Bunlar çok iyi şeyler. Bir sürü bir sürü ödüller veriyor bize ve sürekli veriyor. Bakın üç yüz veriyor burada, dört yüz veriyor burada, beş yüz veriyor burada. Çok iyi. Çok iyi ve bugün bunları yapacağız. Şimdi elmas kapmacaya giriyorum ilk olarak. Hadi bakalım elmas kapmacaya gireceğiz. Şu an seçili. Ve karakterimiz otomatik olarak bize şey veriyor burada. Yıldız gücü veriyor. Çok güzel. Ben e, burada tercihimi Rosa olarak yapacağım. Çünkü Rosa'm en yüksek, en yüksek karakterim biliyorsunuz. Ve en sevdiğim karakter, en iyi oynadığım karakter. Rosa'yla çok iyi yenebileceğimizi düşünüyorum. Eğer ama kaybedersek, bakın dört kere yenilirsek artık bitiyor bizim için şampiyonluk mücadelesi. Atılıyoruz yani. O yüzden yenilmemek için her şeyi yaparım şu anda. Rosa'ya ne alsak yıldız gücü olarak bakıyorum. Şifalı otlar. Her saniye iyileşiyoruz. Burada da süper özellik etkinken fazla vuruyoruz. Bence şifalı otlar daha iyi. Daha güvenli böyle. Ölmeyiz yani. Hadi bakalım. Başlatıyorum. İlk maçımız. İlk. Çok merak ediyorum ya. Umarım iyi oynarız. Takımda iyi oynar kazanırız ya. Çünkü çok istiyorum o puanları almak. Çok iyi şeyler.
Hello, hello, hello.
Hello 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 dostum. Hadi gelin gelin Dynamike. Gelin oğlum. Hop benim. Benim o benim.
Ready for composting. Bloomin' heck!
Güzel, al onu al onu oğlum. Çok iyi. Bana vurdu ya. Bak her saniye iyileşiyorum ekstra iki yüz. Görüyor musun yıldız gücüm sayesinde çok iyi. Otlar beni iyileştirin otlar.
I rose to the occasion.
Çok iyi, dövüyorum dövüyorum Brock'u dövdüm.
Ha ha! Beaten by a poxing botanist.
dört oldu dört oldu. Öndeyiz, yeneceğiz takım hadi. Çok iyisiniz. yedi olduk.
Oh, bother. Time to blossom!
Güzel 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 çok iyi. Canım az ama canım az. Dövün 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 aynı. Çok iyi.
I
dokuz dokuz şu an elmasımız. Bir elmas daha alırsak eğer bitecek.
me alone.
Tarıyorlar. Tamam geri çıkın geri çıkın geri çıkın takım. Takım geri çıkın takım geri çıkın. Ölecek ölecek bizim Dynamike ölecek. Aha öldü. Hop öyle bir şey yok kardeş. Öyle bir şey yok. Ben bu takımı kazandıracağım oğlum. <laughs> Yenilme şansım yok. Hayır. Of bin beş yüz bin beş yüz vuruyor ya Brock'tan. Çok fazla vuruyor ha. Oğlum yenmemiz lazım. Yani niye öldün? Niye öldün?
Leave me alone.
Uf.
I rose to the occasion.
Oğlum bak bitsin artık hadi ne olur.
Tamam, saklan burada abi, aynen. Saklan ya, bu kadar. Başka bir şey yapmaya gerek yok. Saklanmamız yeterli. Öldürün hainleri, öldürün öldürün öldürün. <laughs> Hop on bir elmasım var tek başıma. Yuh. Kesin yıldız oyuncuyuz bu arada ya. Kesin yıldız oyuncuyuz. Yani o kadar. Ne? Ne? <laughs> Oha. Dynamike mi yıldız oyuncuymuş? Neyse tamam, helal olsun kardeşime. O da güzeldi gerçi. O da güzeldi. Neyse ben ödülüme bakıyorum burada. on tane yıldız jetonu geldi bana şu an. Beleş. Beleş gayet güzel. Hop gelsin abicim. Brink. Hop hop hop. Çok iyi çok iyi çok iyi. Oğlum çok fazla veriyor lan. Şimdi şampiyonluğun birincisini yendik. Ne olacak? İkinciye geçmek, geçmek için üç kere zafer almam lazım. He, tamam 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 okey. Tamam, sıkıntı yok sıkıntı yok. Bu sefer şunu mu seçsem acaba? Dikenli eldivenler. Ama ultim çok, çok, çok az geliyor. O yüzden bence gerek yok. Hadi bakalım. Çok iyi ya. Hep aynı harita üzerine mi kapışıyoruz acaba? Evet, hep aynı harita üzerine kapışıyoruz. Güzel güzel. Ama üç kere zafer aldığımızda şu an bana yıldız puanları gelecek. O yüzden çok... Ben kapışırım. Sabaha kadar kapışırım. Sabaha kadar buradayız. Oha, karşıda Crow var. Crow. Crow çok sıkıntı yaratıyor ya.
You're having a laugh.
Oğlum karşıda Crow var. Crow. Adam efsanevi karakter.
Oh, bother.
Öldüm, elmaslarımı alın, elmaslarımı alın. Takım. Bu çok zor olacak. Bu maç çok zor olacak. Belki kaybedebiliriz bu maçı.
You're having a laugh.
Crow çok kötü ya. Sürekli sürekli dürtüyor.
You're having a laugh.
Hop üstüme atladı. Öldürün abi, öldürün. Can azıcık, can azıcık. Şu an çok sıkıntı ya. Çok sıkıntı şu an, çok sıkıntı. Bir şey yapamıyoruz adamlara karşı. Çok dürtüyorlar. Al onu da, al onu da, al onu da. Soldakini al sen. Soldakini al. Şu Crow'un dürtmeleri çok kötü, dürtmeleri. Güzel, onu öldürdüm oğlum ben.
Ready for composting.
Güzel, Crow'u öldürdüm, Crow'u öldürdüm.
Go, girl. Power.
Bak o, elmaslarım döküldü. Alın onları. Şimdi vur. on elmasım var abi. Onu da öldür.
Name Botany's my game.
Çok iyi. Öndeyiz.
You're having a laugh.
Kaçın abi. Sadece kaçın, yeneceğiz, yeneceğiz, yeneceğiz. Hadi yendik.
Crow kardeş. Sen akıllanmamışsın galiba ha? Onu da kesti, güzel. Yıldız oyuncu almamız gerekiyor bu arada. Çok iyi oynadık ya bu maç. Aynen yıldız oyuncuyuz. Oh be. Çünkü çok iyiydik abi. Çok fazla vurduk yani. Çok fazla taşıdık.
Girl.
Ve geldi on tane daha yıldız jeton. Oğlum çok iyi geliyor ya. Çok iyi. Çok böyle bir şey yok. Ben hiç böyle bir şey görmedim ya hayatımda. Bu ne böyle?
Time to take care of the weeds.
Çok iyi. Hop geliyor puanlar. Oğlum bir sürü geliyor. Ne oluyor? Şimdi bir kere daha girersek eğer yıl yüz yıldız puanı kazanacağız değil mi? Çok güzel. Zafer dört beş altı yedi sekiz dokuz. Aynen. Her seferinde üçer üçer. Üçer üçer gidiyormuş. Çok iyi. Çok iyi. <clears throat> Şampiyonluk mücadelesi. Evet. <laughs> Evet evet öyle. Hadi bakalım kapışıyoruz. Devam ediyoruz savaşa. Zorlu savaş devam ediyor. Oo, bizde Frank var. Jesse var. Bu arada bence yeneriz ya. Bizim takım çok güzel. Ah fuck, öldüm. Arada kaldım. Oradan gelmiş gizlice Rosa. Yandan gelmiş.
Pedals to the metal.
Beni sıkıştırdı. Of, çok vuruyorlar. Fuck, öldük ya. Yine hep adam hep buraya pusuyor ya sürekli Rosa. Ben de pusacağım artık oradan gidip. Pusturtmuyorlar ki lan, bu ne? Fuck. Çok fazla çok fazla vuruyorlar. Tamam, bir tane önceki aldık, güzel. Oraya gitme Jesse, oraya gitme, oraya gitme oğlum bak dövüyorlar işte bizi. sekiz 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 şu an onların elması. Yenebiliriz ya. Hadi Frank. Hadi Frank. Sonsuz stunla onları, sonsuz stunla. dörde bir. Şu an yerde ama elmasların hepsi. sekiz bende şu an. sekiz bende.
Leave me alone.
dokuz bende. Bir tane alırsa şu an takım yeneceğiz. Bir tane alırsa yeneceğiz. Uf, yaklaşamıyorum ki oraya.
Oh, bother. You're having a laugh.
Taret de vuruyor.
You're having a laugh.
Bitiriyorlar, bitiriyorlar adamlar. Adamlar bitiriyor.
Leave me alone.
You're having a laugh.
Tamam, on bire on bir eşitiz.
Blimey neck! Blimey neck!
Hop biz de. <laughs> Of.
We the men right.
Kesin yendik, kesin. Tamam ben kaçıyorum, ben kaçıyorum. Kesin yendik. Süper. Çok zor oldu ama, çok zor oldu. Üçüncü savaş. Çok zor oldu. Karşı çok güçlü adamlar geldi. Oh be. Oh, kalbim gidiyordu az daha. Oğlum çok zordu lan. Yıldız Jessie mi? Oğlum biz <laughs> çok fazla vurduk ama. Neyse sıkıntı yok. Jessie'yi de te- tebrik ederim.
Girl.
Oh, yüz şu anda yıldız puanı geldi. yüz yıldız puanı çok güzel ya. Bak bring.
Hello, hello, hello.
Hadi hop, gördünüz mü? Wing çok iyi ya. Şampiyonluk mücadelesinde şimdi ikinci aşamaya geçtik. Ama çok uzun sürer bunlar. O yüzden bunları bir seri halinde yapalım. Bugün birinci aşama bitti. Yarın ikinci biter. Öbür gün üçüncü, dördüncü ve beşinci bittiğinde zaten artık birinci olmuş oluruz. Umarım yenilmezsek eğer. Bu şekilde umarım videoyu beğenmişsinizdir ve eğlenmişsinizdir. Alttan lütfen videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yorumlar farklı farklı. Eğer fikirleriniz varsa yazın. Çekerim. Tüm yorumlarınızı okuyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. XO Ailesi her geçen gün büyüyor. Lütfen abone olun ve zil tuşuna basarak bildirimleri açın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.